Adnan'ı kim kaçırdı? Züleyha çocuğuna kavuşabilecek mi? Yepyeni sorular bir zamanlar Çukurova'da bizi bekliyor. Hakan Züleyha ile birlik yapıp Adnan'ı aramaya başlayacaklar. Lakin Adnan hiç ummadık bir yerde Abdülkadir'in elinde çıkacak. Hakan bunu öğrendikten sonra Abdülkadir'in yakasına sarılacak. Yalnız dizide büyük bir bomba var. Züleyha Hakan'ı korurken vurulacak. Züleyha'nın vurulmasının ardından Hakan Züleyha'ya evlilik teklifi edecek. Dizideki bomba gelişmeler sizi bekliyor. Takipte kalın.